Bitlo YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu yayınımızda Profesör Doktor Burak Arzova ile olacağız. Merak ettiğimiz soruları kendisine soracağız. Merhaba Burak Bey.
Merhabalar Gözde, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Sağ ol, ben de çok iyiyim.
Harika. Ee, Burak Bey, ilk sorum şu olacak size. Ee, yarın Perşembe günü ve biliyoruz ki yarın Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Bununla ilgili beklentiler var. Ee, ve sizin beklentinizi merak ediyorum. Yani olası piyasalara etkileri ne olur sizin beklentinizin doğrultusunda diye başlayalım dilerseniz.
Tamam, öyle yapalım. Şimdi geçtiğimiz hafta zaten Merkez Bankaları haftasıydı. Büyük merkez bankalarının toplantıları vardı biliyorsun.
Evet.
Önce Fed'in toplantısını ve arkasından gelen projeksiyonlarını izledik. O, e, toplantıda herhangi bir faiz kararı alınmadı. Beklediği şekliyle, e, zaten Fed faizleri aynı düzeyinde bıraktı. Ama toplantı metninin sonunda, e, hem Başkan Powell'ın açıklamalarında hem de, e, geleceğe yönelik olarak vermiş oldukları projeksiyonlarda oldukça iyimser bir Fed'le karşılaştık ve, e, önümüzdeki sene üç tane faiz indiriminin olası olduğunu, en azından üyelerin gözünden öyle görüldüğünü gördük. Arkasından, e, Bank of England'ın bir faiz kararı vardı. Sonrasında da E C B yani Avrupa Merkez Bankası'nın kararları vardı. Şimdi bunlar bir tarafta ama diğer tarafta baktığımızda bizi en önemli etkileyecek konu tabii kendi Merkez Bankamızın kararı. E, bizim Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası geçtiğimiz Para Politikası Kurulu toplantısında faizleri yüzde otuz beşten yüzde kırk düzeyine yükseltmişti ve piyasa beklentisinin üzerinde bir artış yaptı. Önden yüklemeli bir artış olduğunu söyleyebiliriz. Zaten öyle de ifade etmiştim ben. Dolayısıyla, e, bazı temel konulara dikkat çekti. Yurt içi talebin mevcut seviyesinin hala güçlü olduğunu, hizmet fiyatlarındaki katılığın devam ettiğini, jeopolitik risklerin enflasyon baskılarını canlı tuttuğundan bahsetti ve bütün bunları gerekçe olarak göstererek de aslında piyasa beklentilerinin önüne geçerek piyasanın önünde yer alan bir Merkez Bankası gördük. Şimdi, e, buna ilişkin olarak elimizdeki en önemli metin Para Politikası Kurulu metni. Metne baktığımızda aslında herhangi bir şekilde kafalarda bir soru işareti vermeyecek ölçüde metin aslında bize gelecekte ne olabileceğini, e, söylüyor. Yani orada gördüğümüz şekliyle işte diyor ki mesela, e, önümüzdeki süreçte yavaş yavaş artık parasal sıkılaştırmanın sonuna doğru geliyoruz. Faiz arttırımlarının sonuna doğru geliyoruz. Bundan sonra daha ölçülü ve daha belki küçük adımlarla gidilebileceğini bize söylüyor. Yani diyor ki dezenflasyonun tesisi için gerekli parasal sıkılık düzeyine önemli ölçüde yaklaşılmıştır.
E, bundan sonraki süreçte parasal sıkılaştırma hızı yavaşlayacak. Sıkılaştırma adımları da kısa bir zaman diliminde tamamlanacaktır. Yani daha henüz bitmediğini bize söyledi ama artık adımların yavaşlayacağını öngörüyoruz. O zaman temel beklentimiz ne? Şu anki politika faizi yüzde kırkta herhalde e, büyük bir olasılıkla benim tahminim bu toplantıda iki yüz elli baz puanlık bir faiz artışı yaparak kırk iki buçuk puana taşıyacaklar. Bir de Ocak ayında bir faiz artışı yapılarak kırk beşle tamamlanmış olacak faiz artış süreci. Ondan sonra bir müddet tabii ki e, bizim Merkez Bankamıza tıpkı Fed'in yaptığı gibi e, bu parasal sıkılaştırmanın etkilerini görmek ve gözlemlemek isteyecektir. Dolayısıyla bunları gördükten sonra e, artık e, enflasyonun en temel unsurlarında da bu etkilerin olumlu ölçülerde görülmeye başlandığına kanaat getirdikten sonra farklı şeyler konuşabiliriz. Ama bunun için çok erken. E, daha henüz e, bence e, konuşulan konu da faiz indirimi konusunun ne zaman olacağı da yanlış bir e, yöne doğru bizi taşıyabilir. O nedenle e, Merkez Bankası muhtemelen bu sıkı para politikasını faiz arttırmadan da devam ettirebilecektir. Yani ne yapacak? Piyasadaki Merkez Bankası fonlamasını miktarını azaltacak. Böylece aslında e, paranın maliyetini yükseltecek. Mevduat faizlerinde biraz daha yukarıya doğru giderek aslında sıkılaştırmayı mevduat faizleri üzerinden gerçekleştirecek. Bu da tabii ki kredi faiz oranlarına bir yükseliş işareti taşıyacak. Yani ekonomi bir parça daha dengeye gelecek. Biraz daha aslında talebi düşürmeye çalışacak ve bütün bunları da kırıp dökmeden yapmaya çalışacak diye düşünüyorum. Çünkü bu ana kadarki yaklaşımı oydu. Yoksa şöyle eleştiriler de var Merkez Bankası'na yönelik olarak. Yani daha sert bir faiz artışını en başta yapabilirdi. Daha hızlı gidebilirdi ve böylece aslında şok bir faiz artışıyla beraber devam edebilirdi. Merkez Bankası böyle bir yolu tercih etmedi. Ee, bunun iki tane sebebi var. Bir tanesi elde yabancı kaynak girişi yok. Yani yabancılar evet geliyorlar ama daha henüz çok sınırlı. Ee, bunun için epey bir zaman gerekiyor. Dolayısıyla e, bu politikayı destekleyebilecek olan bir e, parasal giriş söz konusu değil. İkincisi e, hükümetin de kendi içinde özellikle büyümeye yönelik olarak beklentileri var. Bu büyümeyi de kırıp çok fazla dökmeden ama belirli bir yere kadar onu daha önce Merkez Bankası Başkanı ödünleşmeyi e, belirli bir noktaya kadar e, götürerek sağlayabilmek nok- e, mantığından hareket ederek e, adımlarını biraz daha yavaş attı ama son atmış olduğu adımla piyasanın önüne geçti. Dolayısıyla ben e, burada beklentilerin e, iki yüz elli baz puan civarında olduğunu düşünüyorum. Daha fazlasını açıkçası düşünmüyorum ama politika metni bizim açımızdan önemli olacaktır. E, son iki toplantıda gördüğümüz şekliyle para politikası metni oldukça açıklayıcı ve herhangi bir soru işaretine yer bırakmıyor. Bu iletişim konusunda oldukça önemli. Şimdi burada gene e, acaba e, yurt içi talepteki dengelenmenin başladığını söylüyorlardı ama özellikle e, Ücret artışları konusu gündeme gelecek. Bir parça daha gördük ki cirolarda artışlar var. E, genel olarak belirli bir dengelenme sağlanıyor gibi gözükse de hala da talep canlı. İthalat, ihracat rakamlarından da bunları gördük. Merkez Bankası bunlardan ne kadar memnun? Bunları da ölçme imkanına sahip olacağız. Dolayısıyla bence karardan ziyade politika metninin içeriği bize daha çok bilgi verecektir diye düşünüyorum.
Eee, peki A B D dolarına da dönecek olursak biliyorsunuz bir düşüş yaşadı. Eee, Federal Rezerv'in faiz artırım döngüsünün sona erdiğini ve iki bin yirmi dört yılında borçlanma maliyetlerinin düşebileceğini belirtmesiyle bir düşüş yaşadı. Siz bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz diyeyim?
Ee, şimdi orada da en önemli konu faiz e, döngüsünün tamamlanmasıydı. Biliyorsun Amerika tarihi olarak en sert faiz artışlarını yaptığı ve en net bir biçimde aslında piyasa beklentilerine karşı da durarak faizleri uzunca bir müddet yüksek seviyelerde tuttu. E, ve dolar endeksi de bundan önemli ölçüde etkilendi. Çünkü faizler yükselince faizlerin Amerika'da yükselmesi doların evine dön emridir. Hem dolar kendi ülkesine geldi hem de yatırımcı açısından baktığımızda e, doları gelişmiş ülkelerde ve özellikle Amerika'da dolar cinsi varlıklara yatırım yapmak e, daha az riskli olduğu için risk unsuru da göz önüne alındığında gelişen ülkelere e, veya gelişmiş ülkelere çok da fazla kaynak çıkışı olmadı. Yani dolar cinsi varlıklara teveccüh çok ciddi şekilde gerçekleşti. Şimdi e, Amerika'da artık başka şeyler konuşuluyor. E, gene e, enflasyon riski masada ama geçmişe göre baktığımızda Amerikan yani Federal Reserve'ün çok yakından takip ettiği e, kişisel harcamalarda iyileşmeler var. Aynı zamanda çekirdek kişisel harcamalar, yani çekirdek P C E dediğimiz e, o veride de gene iyileşmeler var. E, burada enflasyonist baskıların yavaş yavaş ortadan kalktığı gözüküyor. E, petrol fiyatları özelinde baktığımızda bu e, İsrail ve Hamas arasındaki savaşın e, belirli bir bölgede kalmış olması ve dünyanın diğer coğrafyalarına yayılmamış olması petrol fiyatları üzerindeki riski de ortadan kaldırmış gibi duruyor. Dolayısıyla e, gıda fiyatları da zaten dünyada düşüyor. E, o nedenle hem gıda fiyatları üzerinden gelebilecek olan baskı hem de diğer taraftan petrol üzerinden gelebilecek olan baskı yakında, e, yakın gelecek açısından gözükmüyor. Ama hala bir risk var. Sonuçta savaş olan bir bölge. İşte bu bölgenin içerisinde dün de çok konuşuluyordu. Süveyş kanalının kapanıyor olabilme ihtimali ve buradan geçecek olan gemilerin taşıdığı yükler acaba bir arz kesintisine sebebiyet verebilir mi falan. Bunlar e, uzun müddet daha gündemde olacak olan konular. Ama genel anlamıyla bir e, risk, şu enflasyonist baskı üzerinden gelebilecek bir risk e, daha az geçmişe göre. İkincisi e, gene e, Fed'in bu bekleme politikasıyla beraber e, biraz daha parasal sıkılaştırmanın e, devam edebileceği bir dönemde olacağız. E, burada tabii dolar endeksi yüz iki nokta üçlere kadar geriledi. Amerika on yıllıklarında da bir gerileme gördük. Önce çok sert bir geriledi, sonra birazcık kendini yukarıya doğru attı. E, bu da bir normalleşme gibi gözüküyor. E, fakat genel olarak baktığımızda iki şey var Amerika'da dikkat edilmesi gereken. Biz hep faizi konuşuyoruz ama paranın miktarı da azalıyor. Yani Fed bilanço da küçültüyor. O nedenle e, dolar endeksinde çok daha sert geri gelişleri beklemek gerçekçi değil. Şimdi konuşulan konu ne? Ne zaman faiz indirimlerine Amerika başlayacak? iki bin yirmi dört yılına geldiğimizde e, piyasa beklentisi bunun birinci çeyrek sonu itibariyle başlaması. Ama böyle bir başlangıcın tehlikeli olma ihtimali var. Tekrar bir enflasyonist baskıyı yaratması, enflasyonun tekrar hortlaması gibi bir temel e, düşünce de var. O nedenle muhtemelen Fed bunu kırmak da isteyebilir. Yani e, birinci çeyrek sonunda değil de birinci yarının sonunda, ikinci çeyrek sonu itibariyle bir faiz indirimine başlayabilir. Ama e, bize sundukları politika metni oldukça güvercindi ve piyasalar bunu coşkuyla karşıladılar. E, bu da tabii ki e, aslında dolar cinsi varlıkların e, çok da hoşuna giden bir e, süreç değil. Yani e, faiz indirimleri olmaya başladığı zaman genellikle hisse senetleri piyasalarında bir artış beklenir ve riskli varlık grubu olarak değerlendirdiğimiz kripto varlıklarda da bir yukarı yönlü hareketin ivmesinin beklenebileceği bir süreci bize taşıyabilir diye düşünüyorum.
Ee, birçok önemli noktaya değindiniz ama bir de genel bir tabloya bakalım istiyorum son olarak. Ee, iki bin yirmi dört yılında bizi nasıl bir tablo bekler? Yani olumlu mu görüyorsunuz? Piyasalar için konuşuyorum yine Bitcoin tarafında da. Yoksa iki bin yirmi üç bir fragman mıydı bizim için Burak Bey? <laughs>
Ee, ben aslında e, olumlu bakıyorum. Şöyle, yani bir kere özellikle Amerika'nın faiz indirebilecek olması biraz daha paranın dışarılara gitmesine sebebiyet verebilecektir. Risk iştahı artacaktır. Ee, bir kere resesyon riskinin kalktığını görüyoruz. Artık resesyon fiyatlara bile girmiyor. Ee, Avrupa'da muhtemelen bu süreci takip edecek. Orada da bir resesyon riski yavaş yavaş ortadan kalkıyor. Çin'de iyileşme henüz yok ama Çin'in iyileşmesiyle beraber dünya ticaret hacmi de artacaktır. Ben bunu da çok yakından takip etmeye çalışıyorum çünkü o da çok etkili oluyor. İçeride baktığımızda bizim için en büyük risk e, içerideki yerel seçimler, mahalli seçimler. Dolayısıyla seçim sonrasında e, eğer büyümede bir daralma ortaya çıkarsa ve Merkez Bankası bu politikasında ısrarcı olursa, ki şu anki görüntü ısrarcı olacak gibi gözüküyor, Merkez Bankası üst yönetiminin ve ekonomi yönetiminin görevlerine devam edip etmeyecekleri konusu çok e, tartışma edilebilecek bir noktaya taşınabilir. Bu bizim açımızdan en büyük risk.
Yani bizim meydan okumamız burada ortaya çıkıyor. Eğer süreç Merkez Bankası'nın öngördüğü gibi sıkı para politikasını devam ettirir ve büyümeden fedakarlık edilmesine rağmen bu politikaya sadık kalınırsa iki bin yirmi dört Türkiye açısından da çok, e, olumlu geçebilir. Çünkü onu da şöyle söylemek istiyorum Gözde. E, biliyorsun piyasa katılımcıları anketi gerçekleştiriyor Merkez Bankası. E, bu çok farklı platformlarda Merkez Bankası'nın sanki kendi hedefiymiş gibi ortaya konuyor. Yani deniyor ki işte Merkez Bankası'nın, e, yıl sonu hedefi şu ya da Merkez Bankası'nın dolar kuru hedefi bu. Hayır, bu Merkez Bankası'nın, e, işte bankalara uyguladığı, e, banka dışı finansal sektördeki çalışanlara uyguladığı, reel sektör çalışanlarına uygulamış olduğu bir anket. İşte yetmiş bir tane bu ankete katılımcı var ve onların bir beklentilerinin, e, orta noktası ortaya çıkıyor. Şimdi, e, bunu niye söylüyorum? Çünkü Merkez Bankası önümüzdeki yıl için üst nokta kırk iki, alt nokta otuz olan, yüzde otuz olan, orta noktası yüzde otuz altı olan bir enflasyon oranı belirlemişti. Yani burayı hedefledi kendine, bunun olabileceğini öngördü. E, şimdi geçtiğimiz ay, e, aslında, e, bu piyasa katılımcıları anketinde on iki ay sonrasında ne olur enflasyon, yıllık enflasyon diye, e, sorulduğunda yüzde doksan üç nokta, e, pardon, yüzde kırk üç nokta dokuz denmişti. Yani yaklaşık yüzde kırk dört söylendi. E, şimdi bu anket döneminde yüzde kırk bir nokta ikiye indi. Oldukça sert bir geriye doğru geliş oldu. Na, ne olmuş oluyor burada? Merkez Bankası bu sıkı duruşunu devam ettirdiği zaman piyasa beklentisi de, enflasyon beklentisi de Merkez Bankası'na doğru yakınlaşıyor. Dolayısıyla bütün aslında süreç Merkez Bankası'nın bu politikaya ne kadar hakim olacağı ve Merkez Bankası'nın bu politika hükümet tarafından, e, imkan tanınacağı. Birinci konu bu. İkinci konu da, e, evet biz hep para politikasını konuşuyoruz ama para politikasının yardımcı unsuru maliye politikasıdır. Mesela maliye politikasında nasıl bir tasarruf tedbiri gelecek? Ee, özellikle kamu kuruluşlarının tasarruflarının nasıl gerçekleştirileceği, bunların şeffaf olarak kamuoyuna duyurulup duyurulmayacağı konusu önemli. Yani bütçe tarafına baktığımızda orada da harcamaların dengelenmesi çok önemli bir rol oynayacak. Eğer bunlar başarılabilirse Türkiye'nin de iki bin yirmi dört yılında durumu en azından, e, iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç gibi olmayacaktır. Biraz daha enflasyonun düştüğü bir, e, seneyi yaşayacağız. Fiyatların düşüyor olması anlamına gelmiyor. Fiyatlar gene artacak ama artış hızı yavaşlayacak. Dolayısıyla bizim, e, daha gidecek çok yolumuz var. Yani yüzde otuz altılar falan dünyada enflasyon anlamında çok yüksek rakamlar. Onun için, e, biz mutlaka ve mutlaka bu politikalara sadık kalmak zorundayız.
Peki Burak Bey, çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Ee, yine güzel, verimli bir yayın oldu kendi adıma.
Ben teşekkür ederim Gözde.
Ee, tekrar görüşmek üzere diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Haftaya çarşamba tekrar yayın yapacağız zaten, birlikteyiz. Ee, görüşmek üzere diyelim, ekleyecek bir şeyiniz yoksa eğer.
Yo, ben de, eee, çok teşekkür ederim. Ben de seninle beraber yaptığım yayınlardan çok keyif alıyorum her zaman. Eee, görüşmek üzere. Önümüzdeki hafta tekrardan yeni konularla konuşuruz.
Tamamdır. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, Burak Arzova'ya merak ettiğimiz soruları sorduk. Gayet keyifli bir yayındı. Sizler de keyif aldıysanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.